Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte soru çözümü yapacağız. Divan şiiri hakkında. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? on üçüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar etkisini sürdüren bu edebi gelenek Arap ve Fars edebiyatlarından beslenmiş, özellikle dil ve nazım anlayışı bakımından yüksek bir sanat zevkine dayanmıştır. Şair kişisel duygularını doğrudan anlatmak yerine kalıplaşmış mazmunlar, semboller ve hayaller aracılığıyla ifade eder. Bu edebiyatın şiir dili genellikle Arapça ve Farsça sözcüklerle yüklü ağır bir Osmanlı Türkçesidir. Ölçü olarak aruz, nazım birimi olarak da beyit tercih edilmiştir. Konular genellikle aşk, sevgili, şarap, tabiat, kader gibi temalar çevresinde döner. Ancak bu konular günlük yaşamın değil, sembolik bir dünyanın unsurlarıdır. Divan şairi bireysel özgünlükten çok ustalığı önemser, benzer mazmunları kullanır ama onları farklı biçimlerde işleyerek sanatsal bir incelik yaratır. Şiir bir bilgi veya duygu aktarma aracı değil, estetik bir süsleme sanatı olarak görülür. Şıklara bakalım. Divan şiirinde dil sanatlı ve süslü bir özellik taşır. Evet, yüklü, ağır bir Osmanlı Türkçesidir diyordu yukarıda. Dili hakkında şiir dili genellikle Arapça ve Farsça sözcüklerle yüklü ağır bir Osmanlı Türkçesidir. Şair özgün duygu ve gözlemlerini sade bir biçimde aktarmaya çalışır. Burada divan şairi bireysel özgünlükten çok ustalığı önemser diyordu yukarıda görüldüğü gibi. Bu yüzden bu sade bir biçimde aktarma yanlış. Divan şiiri genelde anlayamadığımız Farsça, Arapça sözcüklerle dolu bir şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden doğru cevabımızı bulduk. Diğer şıkları da okuyalım. Bu edebiyat Arap ve Fars edebiyatlarından etkilenmiştir. Evet, doğru. Yukarıda Arapça ve Farsça sözcüklerle ağır bir dili olduğundan bahsediyordu. Şiirlerde genellikle soyut ve sembolik bir anlatım hakimdir. Bu da doğru. Genellikle sembolik, aşk, sevgili, şarap gibi e, temalar çerçevesinde sembolik bir anlatımı var. Aruz ölçüsü ve beyit nazım birimi yaygın biçimde kullanılmıştır. Bu da doğru. Yukarıda da geçiyor ölçü olarak aruz, nazım birimi olarak da beyit tercih edilmiştir. Evet, doğru cevabımız B şıkkı. Diğer soruya geçelim. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tasavvuf düşüncesinin Anadolu'daki en önemli temsilcilerinden biri olan bu sanatçı eserlerinde insan sevgisini, Tanrı'ya duyulan aşkı ve hoşgörüyü merkeze almıştır. Altı ciltlik Mesnevi adlı eserinde hikayeler aracılığıyla insanın iç arınışını ve olgunlaşmasını anlatırken Divan-ı Kebir'de lirizmi ve ilahi co- aşkın coşkunluğunu dile getirmiştir. Fihi Ma Fihi adlı eserinde ise onun düşüncelerini sohbet tarzında aktarmasından oluşur. Buradaki sanatçı Mesnevi'den de özellikle yola çıkarak Mevlana oluyor.
Mevlana'nın özellikle Divan-ı Kebir ve Fihi Mafi eserleri de önemli. Mesnevi en, en bilinen eseri olduğu için genelde bunlar atlanabiliyor. Fihi Mafi onun içindeki odur anlamına geliyor ve Mevlana'nın sohbetlerinden oluşan bir eser. Bu önemli. Evet. Diğer soruya geçelim. Aşağıda Baki ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında on altıncı yüzyılın en güçlü divan şairlerinden biri olarak Sultan-ı Şüera, Şairler Sultanı unvanıyla tanınmıştır diyor. Bu doğru. Baki Sultan-ı Şüera olarak anılıyor. Ama bu ünvan sadece Baki'ye özel değil. Bu ünvan devrin önemli şairlerine verilen bir ünvan. Başka şairlere de veriliyor yani. Ama en bilineni Baki. B şıkkına bakalım. Şiirlerinde günlük hayatı, İstanbul'un güzelliklerini ve dünya zevklerini konu edinmiştir. Bu doğru. Baki'nin şiirlerinde genellikle dünya zevkleri, günlük hayat var. C. Klasik söyleyişin ustasıdır. Türkçeyi kusursuz kullanır. Bu da doğru. D şıkkı tasavvuf düşüncesini derinlemesine işleyen gazelleriyle tanınmış, ilahi aşkı ön plana çıkarmıştır. D şıkkı yanlış. Zaten B şıkkında da gördüğümüz gibi Baki'nin şiirlerinde tasavvuf yok. Daha çok günlük hayat, dünya zevkleri var. Tasavvuf olduğunu söyleyemiyoruz. O yüzden D şıkkı yanlış. E şıkkına da bakalım. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi ünlü eserleri arasındadır. Evet, Kanuni Mersiyesi Baki'ye ait bir eser. E şıkkı da doğru. Cevabımızı bulduk. D şıkkı. Devam edelim. Evet, okuyalım paragrafı. Divan şiirinin en güçlü seslerinden biri olan bu şair kendine güvenen, hatta zaman zaman kibirli bir kişiliğe sahiptir. Şiirlerinde dil son derece süslü, ağır ve ihtişamlıdır. Sözcükleri öyle ustalıkla seçer ki anlam kadar ses de şiirin gücüne katkı sağlar. Övgü şiirlerinde, kasidelerinde devlet büyüklerini abartılı bir biçimde överken, hicivlerinde ise rakiplerini acımasızca eleştirir. Evet, buradan aslında Nefi'ye gidebiliyoruz. Nefi'nin özellikle kasideleri ve hicivleri e, ünlüdür. Hatta hicivleri nedeniyle idam ediliyor Nefi. Övgüde de yergide de çok iyi bir şair. Devam edelim. Bu sert üslubu yüzünden dönemin ileri gelenlerini kızdırmış. Sonunda bu yönü ona hayatına mal olmuştur. Şairin özellikle kaside türündeki ustalığıyla tanındığı fakat hicivleriyle de edebiyat tarihinde özel bir yer edindiği bilinmektedir. Evet, burada Nefi'den bahsediyor. Şıkları da okuyalım.
A. Söyleyiş gücüyle kaside türünün en başarılı temsilcilerinden biridir. Bu doğru. Yukarıda da bahsediyordu. B. Şiirlerinde anlam kadar ses uyumuna da önem vermiştir. Bu da doğru. Yukarıda diyordu ki sözcükleri öyle ustalıkla seçer ki anlam kadar sesle şiirin gücüne katkı sağlar. Buradan ses uyumuna da önem verdiğini çıkarabiliyoruz. D şıkkında dönemin siyasal ve toplumsal yapısını eleştiren hicivler kaleme almıştır diyor. Bu da doğru. Zaten bahsetmiştik hicivlerinden. D şıkkı tasavvuf düşüncesini sade bir dille anlatan didaktik eserler vermiştir. Bu yanlış. Sade bir dil, didaktik eserler yok. Daha çok hicivleri var. Yukarıda da bahsedilen bir durum değil bu. D şıkkını işaretliyoruz. E şıkkına da bakalım. Üslubunda abartı, gösteriş ve coşku ön plandadır. Bu da doğru. Yukarıda da bahsediyordu zaten. Süslü, ağır ve ihtişamlı bir dili var kendisinin. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen şair ile uyuşmamaktadır? A şıkkına bakalım. on dördüncü yüzyılın önemli şairlerindendir. Mantıkut Tayr adlı mesnevisi vardır. Mantıkut Tayr, Feridüddin Attar'ın aynı isimli eserinden çevrilmiş, vahdet vücut anlayışını işleyen alegorik bir eserdir. Ayraç içinde Gülşehri'yi vermiş. Mantıkut Tayr, Gülşehri'ye ait bir eser. Burada vahdet vücut anlayışını e, işliyor. Bu doğru. Ayrıca on dördüncü yüzyılda yaşamış bir şair Gülşehri. Bir sıkıntı yok yani. B şıkkına geçelim. on dördüncü yüzyılda yaşamış, dil hassasiyetine sahip bir şairdir. En önemli eseri Garipname'dir. Garipname, tasavvufi ve öğretici bir eserdir. Halk eğitimi amacıyla eş-, e, yazılmıştır. Evet, Garipname Aşık Paşa'ya ait bir eser. Bu şık da doğru. C şıkkına bakalım. Tasavvuf edebiyatına önem vermiş, genellikle dini içerikli şiirler yazmıştır. Divan edebiyatının kurucusu kabul edilir. Hoca Dehani divan edebiyatının kurucusu. Bu bilgi doğru, evet. Ama dini içerikli şiirler yazmamış. Tasavvuf da yok şiirlerinde. Onun şiirlerini Ladini olarak ifade ediyoruz. Ladini, dini olmayan anlamına geliyor. Bu, yani bu nedenle de tasavvuf edebiyatına önem vermiş diyemiyoruz Hoca Dehani hakkında. İkinci cümle doğru. Divan edebiyatının kurucusu kabul ediliyor Hoca Dehani. Ama e, tasavvufu işlemiyor şiirlerinde. E şıkkına bakalım. on dördüncü yüzyılda Anadolu'da kadılık, vezirlik ve hükümdarlık etmiş bir şair bir devlet adamıdır. Şiirlerini Azeri Türkçesiyle yazmıştır. Tuyuları ile tanınır. Özellikle Tuyu denildiği zaman Kadı Burhanettin'e gitmemiz gerekiyor. Ve bir devlet adamı olması da Kadı Burhanettin e, hükümdarlık yapmış e, bir şair.
Ve eserlerini Azeri Türkçesiyle yazmış. Bu da doğru. E şıkkına bakalım. on beşinci yüzyıl şairlerindendir. Dili bütün imkanlarıyla kullanmıştır. Türkçe tabirlerden ve atasözlerinden sıkça yararlanmıştır. Döne döne redifli gazeli önemlidir. Ayraç içinde de Necati Bey verilmiş. Ee, bu da doğru. Ee, döne döne redifli gazeli özellikle önemli. Sınavda da çıkmıştı diye hatırlıyorum A Y T'de. on beşinci yüzyıl şairlerinden. Ee, atasözleri sıkça yararlanıyor atasözlerinden şiirlerinde. Bu da doğru. Cevabı C olarak bulmuştuk zaten. Devam edelim. Yukarıda verilen yazar ve eserler eşleştirildiğinde hangi eser dışarıda kalır diyor. Ee, eserlere bakalım. Hayriye. Hayriye Nabi'ye ait bir eser. Şöyle eşleştirelim. Ayrıca Hayrabat adlı bir eseri de vardı. Nabi'nin önemli. Tuhfetül Harameyn adlı bir eseri de var. Ee, ikinci eserimiz Harname. Harname Şeyhi'ye ait önemli bir eser. Burada e, bir eşeğin başından geçenleri anlatıyordu Şeyhi. E, hiciv türünde bir eser. Üçüncü eserimiz Siham-ı Kaza. Siham-ı Kaza'nın Nefi'nin çok önemli bir eseri. Burada hicivlerinin olduğu bir eser. Süheyl Nevbahar'da Hoca Mesud'a ait. Hoca Mesud'un bir mesnevisi. Burada görüldüğü üzere İptidaname dışarıda kaldı. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Bu parçada sözü edilen yazar ve eseri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Hiciv türünde yazılmış alegorik bir mesnevidir. Şair bu eserinde kendi başından geçen bir olayı küçük bir eşek vasıtasıyla mükemmel bir tarzda anlatmıştır. Eserde bir eşeğin öküzlerin bolluk içinde yaşamasına özenip boynuz sahibi olmak istemesi anlatılır. Ancak bu isteği yüzünden başına türlü felaketler gelir. Ee, bu biraz önce de bahsettiğim Şeyhi'nin Harname eseri, yukarıda bahsedilen. Dediğim gibi burada bir e, eşeğin başından geçen hikaye anlatılıyor. Eşek boynuza sahip olmak istiyor ama kulaklarından da oluyor. Bu anlatılıyor yani eserde. Devam edelim. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıda özellikleri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Evet, maddelere bakalım. Divan edebiyatının en güçlü kaside ve hiciv şairlerinden biridir. Şimdi burada kaside ve hicivi birlikte gördüğüm zaman direkt aklıma Nefi geliyor zaten ama devam edelim. Biraz önce de bahsetmiştim önceki sorularda. Kaside ve hicivde çok önemli biri Nefi.
İkinci maddemizde diyor ki Siham-ı Kaza adlı eseri onun meşhur hicivlerini içerir. Siham-ı Kaza'yı gördük. Nefi'nin en önemli eseriydi. Buradan Nefi'ye gidiyoruz zaten. A şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerini de okuyalım. Kasidelerinde övgü, metiye sanatını zirveye taşımıştır. Hicivleri yüzünden dönemin yöneticileriyle arası açılmış, idam edilmiştir. Evet, bunları söylemiştik zaten. Nefi, e, kaside ve hicivde çok önemli biri. Zaten hicivleri yüzünden idam ediliyor kendisi. Siham-ı Kaza en önemli eseri. Kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Diğer soruya geçelim. Evet, çok uzun bir soru. Ee, başlayalım. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen eser ile ilgili değildir? A şıkkı. Nabi'nin bu eseri didaktik, öğretici bir mesnevidir. Yaklaşık iki bin yüz beyitten oluşan bu eser ahlaki ve tasavvufi öğütler içeren alegorik bir hikaye şeklindedir. Nabi eserde ideal insanın nasıl olması gerektiğini anlatırken dünya sevgisi, kibir ve bencillik gibi olumsuz davranışları eleştirir. Dili dönemine göre ağır olsa da anlam yönünden derin ve öğreticidir. Nabi'nin hikemi tarz anlayışını en güzel şekilde yansıtan önemli bir eserdir. Nabi bildiğiniz gibi hikemi tarzın en önemli temsilcisi. Ve e, Hayrabat onun eseri, bu bahsedilen Hayrabat, bu doğru. E, Nabi'nin diğer önemli eseri de Hayriye, oğluna yazdığı e, nasihat içerikli eseri. Ayrıca bir de Tuhfetil Harameyn adlı bir eseri var. E, hac yolculuğunu anlattığı. Bu üç eser özellikle çok önemli Nabi'nin. Evet, A şıkkı doğru. B'ye geçelim. Şeyh'inin bu eseri aşk konusunu işleyen bir mesnevidir. İranlı şair Nizami'nin aynı adlı mesnevisinden etkilenerek kaleme alınmıştır. Yaklaşık yedi bin beyitten oluşan eser Türk Edebiyatı'nda romantik aşk mesnevilerinin önemli örneklerinden biridir. Şeyhi bu eserinde akıcı bir dil ve süslü bir üslup kullanmıştır. Hüsrev-i Şirin verilmiş. Bu da doğru. Hüsrev-i Şirin, Şeyhi'nin önemli bir eseri. Hüsrev-i Şirin'i sadece Şeyhi yazmıyor. Ama en güzel örnek olarak Şeyhi'nin Hüsrev-i Şirin'i veriyoruz. O yüzden Hüsrev-i Şirin denildiği zaman akla Şeyhi'nin gelmesi gerekiyor. C şıkkını okuyalım. Zati'nin bu eseri aşkı ve fedakarlığı konu alan alegorik bir mesnevidir. Eserde mum ile kelebek arasındaki aşk sembolik bir biçimde anlatılır. Kelebek muma aşık olur ve sonunda onun uğruna yanarak yok olur. Bu da aşkın gerçek anlamda bir fedakarlık ve yok oluş olduğunu simgeler. Yaklaşık üç yüz beytten oluşan eser sade bir dille yazılmış olup Zati'nin tasavvufi düşüncelerini ve duygulu anlatımını yansıtır. Ayraç içinde Şemi Pervane verilmiş. Bu da doğru, Zati'ye ait bir eser. Ee, Paragrafta da mum ile kelebek arasındaki aşktan bahsediyor. Şem mum demek, pervane de e, o kelebek anlamına geliyor. Mumun çevresinde dönen e, küçük bir e, kelebek vardır. Belki görmüşsünüzdür. Işığın çevresinde dönen, ışığa gelen e, bir kelebek küçük. E, bu kelebek e, mumun çevresinde dönüyor, dönüyor. Daha sonra ateşe atlıyor ve ölüyor bu şekilde, yok oluyor. Şairler de buna bakarak kelebeği aşık, mumu da e, maşuk, yani sevgili olarak görüyorlar. Yani mumu sevgiliye, kelebeği de aşığa benzetiyorlar. Yani kendilerine benzetiyorlar. Bu şekilde sembolik bir aşkı anlatıyorlar. Zati'nin e, Şemi Pervane adlı eserinde de bu anlatılıyor. Bu divan şiirinde kullanılan önemli mazmunlardan biri. Doğru olarak işaretleyeyim şu şekilde. E, Şemi Pervane önemli mazmunlardan biri. Mazmunlar bildiğiniz gibi divan şiirindeki semboller. Yani divan şiirinin kendine özgü bir sembol dünyası var ve e, kelebekle mum da bunlardan biri. Ve Şemi Pervane de Zati'ye ait bir mesnevi. Evet, devam edelim. Şıkkını okuyalım. Nefi'nin en ünlü hiciv yergi kitabıdır. Kaza okları anlamına gelen bu mesnevi tarzındaki eser dönemin devlet adamlarını, şairleri ve toplumdaki bozulmuş düzeni keskin bir dille eleştirir. Eserde Nefi'nin güçlü üslubu, sert mizacı ve abartılı hiciv anlayışı dikkati çeker. Dili oldukça ağır ve sanatlıdır. Bu eser Nefi'nin hiciv yüzünden başına gelen olayların da temel nedenlerinden biridir. Burada Tuhfetül Uşşak adlı eser verilmiş. Tuhfetül Uşşak Nefi'ye ait bir eser, bu doğru ama açıklamada verilen eser Siham-ı Kaza, yani kaza okları anlamına gelen Nefi'nin en önemli eseri. Tuhfetül Uşşak adlı eser Nefi'ye ait bir eser. Yani Nefi'nin bir kasidesi Tuhfetül Uşşak olarak adlandırılıyor. Farklı şairlerin Tuhfetül Uşşak adlı eserleri de var. Örneğin Neşati'nin, Hamdullah Hamdi'nin. Burada bahsedilen eser Siham-ı Kaza. Bu paragrafta bahsedilen kaza okları anlamına gelen eseri Nefi'nin. Bu yüzden bu yanlış. D şıkkı doğru cevabımız. E şıkkına bakalım. Tasavvufi ve didaktik bir mesnevisidir. Öğüt kitabı anlamına gelen bu eser insanlara doğru yolu göstermek, nefsi terbiye etmek ve ahlaklı bir yaşam sürmenin önemini anlatmak amacıyla yazılmıştır. Yunus Emre bu mesnevide nasihatlarını sade, içten ve halkın anlayabileceği bir dille ifade etmiştir. Evet, Risalet-i Nusiye verilmiş. Risalet-i Nusiye Yunus Emre'nin önemli eseri. Ee, öğüt kitabı anlamına geliyor. Bu da doğru. Bu şıkkımız da doğru.
Devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ahmet Fakih'in Nokta Nokta adlı eseri Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk tasavvufi mesnevilerinden biridir. on üçüncü yüzyılda yazılan bu eser dünyanın geçiciliğini, ölümün kaçınılmazlığını ve ahirete hazırlıklı olması gerektiğini anlatır. Aruz ölçüsüyle yazılan eser sade ve anlaşılır bir dile sahiptir. Didaktik bir nitelik taşımanın yanında hem dini hem de ahlaki öğütler vererek dönemin tasavvuf anlayışını yansıtır. Evet, burada bahsedilen eser zaten Ahmet Fakih'in bir tane eseri var. Şıklarda. Çarhname o da. Burada Çarhname'den bahsediyor. Evet, A şıkkındaki Harname Şeyhi'ye ait bir eser. Bahsetmiştik zaten. Ee, bir eşeğin başından geçenleri anlatıyor. Risaletün Nusiye yine sorularda geçmişti. Yunus Emre'ye ait önemli bir eser. Mesnevi Mevlana'nın hepimizin bildiği gibi. İptidaname de e, Sultan Veled'e ait bir eser. Sultan Veled Mevlana'nın oğlu. İptidaname Sultan Veled'in önemli bir eseri. Mevlana'dan da bahsediyor bu eserde. Evet. Son sorumuzu da çözdük. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.